Hazırlamış olduğum bu videoda bazı içerikler rahatsız edici olabilir. Hassas bir bünyeye sahipseniz videodan çıkmanız için tam zamanı. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mert Yılan. Bugün sizlere Harut ve Marut'un hikayesini anlatacağım. Fakat öncelikle kanala abone olup like atmayı unutmayın. Harut ve Marut Allah tarafından Babil'e gönderilen iki melektir. Onların görevleri ise insanlara büyüyü öğretmektir. Büyüyü öğrenmek isteyen kişilere ise öncelikli olarak bunun karşılığında cehenneme gideceklerini söyleyen Harut ve Marut yalnızca bunu kabul etmeleri üzerine büyüyü öğretmekteydi. Cehennemi kabul eden birçok insan onların öğretmiş olduğu büyüyü yaparak kendilerini lanetlediler. Cinlere sığındılar. Bazı anlatımlara göre Harut ve Marut aslında insanın nefsi olarak gönderilmişti. Bu duruma dair rivayetler bulunmakla birlikte anlatılan bir hikayede ise Harut ve Marut aralarında sohbet etmekte olan iki büyük melektir. Bu iki melek sohbet ederken insanların yerine kendilerinin duygu sahibi olarak yaratılmış olsalardı sürekli ibadet ile günlerini geçirecek olduklarını belirtmişlerdi. Bunun üzerine Allah onlara şehvet duygusunu verdiğinde insanlardan çok daha fazla günah işleyeceklerini belirtmiştir. Fakat ne olursa olsun bu iki melek kendilerine sonsuz güven duyuyorlarmış. Bunun üzerine ise istedikleri gibi Allah onlara şehvet duygusunu vermiş ve daha sonrasında ise onlar dünya üzerine gönderilmiş. Dünyaya inen Harut ve Marut bir kadını görmüşler. Kadından onlarla birlikte olmasını istemişler. Kadın ile birlikte olmayı istemeleri üzerine ise kadın onlara üç seçenek sunarak bunlardan birini yaptığınız takdirde sizinle birlikte olurum demiş. Bu üç seçenekten birisi kadının kocasını öldürmek iken diğeri putlara tapmak ve diğeri ise şarap içmekmiş. Harut ve Marut ise üçüncü seçenek olan şarap içmeyi tercih etmişler. Fakat kadın Harut ve Marut için bir şartta daha bulunmuş.
Büyük bir aşka kapılmış olan Harut ve Marut bu şartı da anında kabul etmişler. Aslında aşık oldukları bu kadının en son şartı Harut ve Marut'un ona ismi azamı öğretmesi olmuş. Harut ve Marut bunun üzerine kadına ismi azamı öğretmişler. Fakat onlar ismi azamı öğretince kadın gökyüzüne çıkıvermiş. Allah ise bu kadını gökyüzünde yer alan Zühre yıldızının üzerine koymuş. Fakat Harut ve Marut bu durumun karşısında nefislerine hakim olmamaları sebebiyle Allah tarafından büyük bir cezaya çarptırılmış. Onlara Babil'de bulunan bir yerde baş aşağı olacak şekilde kıyamete kadar kalacaklarının cezasını vermiş. Bir rivayete göre Babil'de bir kuyunun içerisinde baş aşağı durmakta ve cinler onları rahat bırakmamaktaymış. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Görmek istediğiniz konuları yorumlara yazarsanız ve beni sosyal medya hesaplarımdan takip ederseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.